Yerel seçimlerinden sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin en fazla oy geçişi olduğu parti İYİ Parti'ydi. Hatta son süreçlerde şunu da çok sık duyduk Cumhuriyet Halk Partilerinden. Herhangi bir şey, mezhepsel vesaire ayrım yapmadan tüm Cumhuriyet Halk Partiler CHP'de olanlara kızıp İYİ Parti'ye gidebiliyorlardı. Gideceklerini söylüyorlardı. Gidenleri de görüyorduk. Ama bu son amirallerle ilgili olan süreçte Meral Hanım'ın zevzeklik açıklamasından sonra CHP'den İYİ Parti'ye olan geçiş durdu gibi. O duruş da Memleket Hareketi'nde Cumhuriyet Halk Partisi'nin direkt olarak alternatif konumuna daha güçlü bir şekilde geçirdi. Bu amirallerle ilgili bir şey söylemek ister misin abi?
Söyleyeyim tabii, yani benim de o konuda birkaç görüşüm var. Bir kere <clears throat> o zevzek kelimesi doğru, katılıyorum. Yalnız zevzek olan amiraller değil, Meral Hanım. Yani bir siyasi parti genel başkanına bu ülkede hayatlarını adamış insanlara karşı zevzek açıklaması yapması kürsüden hiç hoş karşılanan bir durum değil. Bir kere hanımefendiliğine yakışmadı. Meral Hanım'ın sıkıntısı şu, yani gördüğüm sıkıntıyı söyleyeyim kendi açımdan. Meral Hanım bir kadın siyasetçi ama erkek gibi olmaya çalışan bir kadın siyasetçi. Ben bu tavrını doğru bulmuyorum. Hiç yakıştıramıyorum da kendisine. Ya bir tesbih eksik. Yakında herhalde onu da takar diye düşünüyorum eline tesbihini. Doğru bulmuyorum. Bir kadın genel başkanın, bir hanımefendinin bu ülkenin paşaları hakkında, amiralleri hakkında bu tarz bir açıklamayı sırf aman üstümüze hiçbir kisve yapışmasın demek uğruna kullanmasını ben doğru bulmuyorum. Bu bir. İki. Meral Hanım bu amirallerle ilgili yaptığı zevzek açıklamasını neden Fethullah Gülen bu ülkede devlet yönetiminde bu kadar ahkam keserken yapmadı? Hiç düşündünüz mü bunu? Zevzek Fethullah Gülen dedi mi hiç? Türkçe olimpiyatlarına
Şöyle dedi. Aynen. Türkçe olimpiyatlarında
katılan Meral Hanım bugün Atatürkçü olmuş başımızda bilmem ne. Ya hiç geçin, ben bunları yemiyorum. Refah Yol sürecinde İçişleri Bakanlığı bastım diye hava atıyor ya.
Metiyeler dedi.
28 Şubat'a karşı falan. Hayır. İyi incelesin herkes o Refah Yol sürecini. İyi incelesin. Hafızayı beşer isyan ile yaşar. Tansu Çiller neyse Meral Akşener de odur ya. Bugünkü şartlar MHP'nin içerisinde işte başlattığı mücadele onun kapının dışına ittiği için Bahçeli haksız ve hukuksuz bir şekilde Meral Hanım orada pozisyon almıştır. Yarın o kartlar nasıl karılır, o potansiyel var yani. Ben görüyorum o kartların karılma potansiyeli. Ki biz 2014 Cumhurbaşkanlığı sürecinde Devlet Bahçeli ile kartları yine Meral Hanım gibi böyle kanka kardeşler gibi kararken de diyordum arkadaşlarıma. Bu Bahçeli bir gecede AKP'nin yanında tavır alabilir diyordum. İnce bir çizgi vardı orada. O çizgiyi görüyordum. Aynı çizgi Meral Hanım'ın içinde var.
Bir gün evine döner diyorsun.
Aynı çuvalın hasatı bunlar.
Hani evi neresidir ben bilmem Meral Hanım'ın.
Bahçeli çağırıyor ya dön evine diye.
Bahçeli çağırmıyor. Bahçeli diyor ki git evine otur diyor. Bahçeli'nin çağırdığını düşünmüyorum. Yani oradaki ironiyi iyi yakalamak lazım. Gelelim amiraller meselesine. Ya arkadaş bak Muharrem İnce onu güzel dedi. Ya bu ülkede imamlar konuşuyor. Görevdeki imam ya devlet memuru 657. Tabi imam konuşuyor. Her bu konuda konuşuyor.
Ekonomiden.
Ulema sınıfı olarak adlandırıyoruz bunları. Konuşuyor. Bunlar konuşunca din ile devlet işlerinin, siyasetin birbirine geçmeme kuralını çiğnemiş olmuyorlar. Bu demokrasiye zarar vermiyor. Cami